İmam Beyhaki ve Es-Sünenü'l-Kübrâsı. İmam Beyhaki hadis müktesebatı çok güçlü olan bir alim. Allah rahmet eylesin ve kendisinden razı olsun. 458 yılında vefat etmiş. Muahhar bir alim tabi. Ulemanın tespitine göre İmam Şafii'nin mezhebine hadis bakımından en fazla emeği geçmiş kişi İmam Beyhaki'dir. Hatta şöyle bir şey söyleyen olmuş. Beyhaki dışında İmam Şafii'nin kendisine minnet borcu olan hiçbir Şafii alim yoktur demişler. Gerçekten de mezhebe çok büyük hizmetler etmiş, eserler yazmış İmam Beyhaki. Elimizdeki Es-Sünenü'l-Kübrâsı Sünen tarzı eserler içerisinde en hacimli olanıdır. Hindistan'da 10 büyük cilt halinde basılmıştı. Daha sonra modern baskıları da yapıldı. Hanefilerin delil aldığı rivayetlere, ravilere sık sık çatmasıyla meşhurdur İmam Beyhaki. Bu da Hanefi muhaddislerin tabi gayretini kabartıyor. İbnü't-Türkmani diye bir Hanefi alim İmam Beyhaki'nin bu sünenine el-Cevherün-naki fi'r-reddi ale'l-Beyhaki adıyla bir reddiye yazmış. O da rivayetler üzerinden gidiyor. Bu iki eser birlikte basılmış Hindistan'da. Gerçekten karşılaştırmalı fıkhul hadis konusunda bulunmaz bir imkan sunuyor bu iki eserin bir arada bulunması bize. İmam Beyhaki'nin diğer sünen kitaplarında bulunanlardan çok çok daha fazla hadis ihtiva eden bu eserinin de Mişkat'ın kaynaklarından birisi olarak mutlaka değerlendirmeye alınması hakkında en azından böyle bir ön bilgimizin bulunması yerinde olur. İmam Beyhaki eserlerinde mevzu olduğunu bildiği rivayetlere yer vermeyen bir alimdir. Ama eserlerinde mevzu hadisler olduğu bilahare muhakkik alimler tarafından tespit edilmiştir. Hatta az önce adını andığım çalışmasında İbn-i Türkmani yer yer bu tarz çelişkilerini yakalayarak İmam Beyhaki'ye epeyce yüklenir.